Kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte eskisi gibi bilgisayar toplama rehberi videomuza karşınızdayız. Eski günler aklıma geldi. 4500 liraya kardeşlerim bilgisayar toplayacağız. Ulan YouTube'da gezdim, bir bakayım dedim. 3080, 3070, 3060. Ya kardeşim Türkiye'de bunu kim alır ya? Gözünüzü seveyim sizin ya. Adam gitmiş 45 bin liraya bilgisayar topluyor. Gerçi biz de daha iyi. Sponsor olmasa kardeşlerim ben de bu bilgisayarlarla YouTube'da bilgisayar videoları çekeceğim. Şimdi Fatih Üstün kanalında artık donanım videolarına başlıyoruz. Karşınızda 4200, 4600 liraya falan denk gelen ikinci el topladığımız bilgisayar. İçinde gt 730, i3 4130, 8 GB RAM SSD'si bulunmakta kardeşlerim. Ben şimdi açıklama kısmına linkleri bırakacağım. Şimdi adam diyor ki abi ben nasıl bu dolarda 20 olmuş bilgisayar toplayayım? Ya kardeşim eskiden dolar 1.8 falandı. Ulan küfür ediyorduk Avrupa'ya. Ulan şimdi dolar 20 oldu, bu adam nasıl toplayacak? Normalde eskiden bu bilgisayarı toplasak bu bilgisayar kardeşlerim ne kadar yapacaktı? 1000 lira, 800 lira, 1000 liraya toplardık bunu. Ama şu an dolar 20. 4500 liraya oyun oynayabilirsin. Asgari ücret de arttı babacığım. İkinci elden topluyorsun. İkinci kenar mahalleci bilgisayarcılar var. Git oraya da 50 lira ver, adam zaten toplar. Şimdi diyeceksiniz ki abi tamam eyvallah sen buna dedin ki 4500 lira gt 730. Ben bununla ne oyun oynayacağım? Şimdi yeni oyun çıktı biliyorsunuz ki Overwatch. Valorant şu an aşırı popüler. Fortnite vesaire var. Bugün Valorant'la Overwatch'a bakacağız. Düşük çözünürlükte oynayacağız kardeşlerim bugün. Yakın girelim. Gir abi yakın şuraya. Arkadaşlar bunlar bağırsak. Gördüğünüz gibi eski stil kasalarda hiçbir şekilde neymiş? Kablo yönetimi. Arkadaşlar bir de okey yaradığı yok. O yüzden kabloların böyle durmasında sorun yok. Eski bilgisayar abicim. Eski bilgisayarda kablo yönetimi ne işi var? Eski DVD writer'ımız burada. Abim kullanıyor arkadaşlar bunu. Bilginiz olsun. İkinci bilgisayar olaraktan. Intel 4130. Şimdi bu yeterli mi? Ne kadar yeterli bilmiyoruz. Şimdi hepiniz YouTube'a yazın. Şu an girin yazın ya. gt 730 benchmark testi diye. Adam gitmiş 3700X ile benchmark testi yapıyor. Kardeşim sen kafayı mı yedin? 3700X bu adam zaten alsa gt 730 mu alır? Adam gider 3060 alır. Sonuçta parası var. 5000 lira kardeşim 3700X. O yüzden biz bugün i3 4130'la yani cidden öğrenci kardeşimizin babasının gidip alabileceği ikinci el bilgisayar. Abi bu çok eski, ne yapacağız? Ne yapayım kardeşim, 40 bin liran yok. Mecbur bununla oynayacaksın. LoL oynarsın, dersini yaparsın. Ondan sonra gidersin Overwatch oynarsın. Bakalım ben gene popüler oyunları deneyeceğim kardeşlerim. Şimdi gel. Arkadaşlar burada da Crysis'i koydum bilerek. Eski günler. Bu günler gelmez arkadaşlar. Bu günler ne derdimiz vardı, ne bilmem neyimiz vardı. Çift çekirdekte oyun oynardık. Yapacak bir şey yok. Şimdi teknoloji arttıkça adamın parası yetmiyor. Nasıl alalım? Adam Avrupa'da arkadaşlar gidiyor 1000 dolara, 800 dolara bütün bilgisayarını topluyor. Ama bizim 50 bin lira vermemiz lazım. Şimdi ne yapacaksınız? Açıklama kısmına ben bunun bütün linklerini bırakıyorum. Ekran kartlarının stokları yok. Çok pahalandı. gt 730 bile arkadaşlar şu an 2000 lira. 1800 lira falan. i3 4130'da ikinci elden buluyorsunuz. Baya bir sürü stoklarda var.
i14130'da işte 1000 liraya falan denk geliyor. 4500, 4800'e bunu toplarsınız. James Tank'in şeyi vardı. Bir tane SSD'si 128 GB. O da yeter. Şimdi bakalım bu bilgisayarla birlikte neler yapacağız kardeşlerim. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, kasayı getirdik şimdi. Şimdi HDMI ile DVI konusuna gelelim. Şimdi olabilir. Küçük kardeşlerimiz bilmiyor olabilir. Bunları işte benim akranlarım, benim yaşımda olanlar tabii ki de artık bilgisayar profesörü oldu. Eskiden arkadaşlar giderdik yan mahalle bilgisayarlarına. Adam bizi kandırırdı. 16 GB RAM vardı. 8'i sökerdi anasını, bize eve 8 yollardı. Biz nereden bilelim? Ama şimdiki çocuklar cin gibi her şeyi biliyor. Şimdi HDMI, DVI bu bizim Discord'da çok soruluyordu. Şimdi ekran kartların kardeşlerim şuraya gir. İşte DVI girişi, HDMI girişi, VGA girişi, bilmem ne cart VGA girişi. Şimdi bunlar bizim için önemli tabii ama benim ekranım kardeşlerim şimdi DVI biliyorsunuz 144 Hz monitör için DVI girişi lazım. Şimdi biz de HDMI ile kardeşlerim bunu bağlayacağız. Tamam. Display ile bağlıyoruz normalde ekranlarımızı. Şimdi evet arkadaşlar ne yapacağız? Ekranımızla şimdi hepsini bağlıyoruz. Ekran çok önemli. Bak şimdi ekrana. Bu ekran görmüş olduğunuz gibi 1080p 165 Hz bir ekran. Şimdi diyeceksin ki abi bu bilgisayar 165 FPS almayacak. Dalga mı geçiyorsun bize? O fark etmez. Biz ne yapacağız burada? 720p'de 60 Hz'de oynayacağız. Çünkü sizin gözünüz zaten bu tarz bir bilgisayar oynayan adamın gözü ona alışmıştır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Ekran burada çok önemlidir. İstersen düz ekranda oyna, geniş ekranda oyna ya da 4K ekranı 1280 al. Onda da oynayabilirsin. Sıkıntı yok. Ama şimdi ben 2 dakika şunları bir alıyorum. Kapat mortet. Evet arkadaşlar, şu anda popüler oyun Overwatch oynuyoruz. Gördüğünüz gibi dandirik işlemci ekran kartıyla. FPS'miz kardeşlerim burada. Şimdi sizlere tabii ki de ayarları göstereceğiz. Şimdi çok da AFK kalınmıyor Overwatch'ta reko oyunu olduğu için. Hemen videoya girdik. Evet şöyle yakın girelim. 1280'e 720'de oynuyoruz kardeşlerim full screen'da. Bakın şu an bütün ayarlarımızı tabii ki de low'a alacağız. Bekleyin. Şöyle. Önerimiz bu. Texture quality'yi medium yapabilirsiniz. Onu da deneyeceğiz şimdi birazdan. Hepsini tabii ki de low'da oynamamız gerekiyor bu tarz bir işlemci için. Ya kardeşim ne gerek var? Yemişim grafiğine. Oyun oynuyor mu? Oynuyorsun. Bakın akıcı şekilde oynayacağız. Tabii benim gözüm 165 Hz'e alıştığı için bu birazcık bana sıkıntılı geliyor olabilir ama şu anda 60 FPS, 55 ki şimdi düşmanlarla birebir girdiğimizde sıkıntı yaşayacağız. Geldim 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 geldim. Şimdi bu karakteri çok oynamadım. Ben support'um arkadaşlar. Can veriyorum. Overwatch çok güzel sarıyor. Bakın şu an 70 FPS'leri bile görüyoruz bilgisayarda kardeşim. Geldim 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 geldim. Supportluk için geldim. Şimdi tabii ki de burada birazcık daha ayarları arttırabilirsiniz. Texture, doku vesaire vesaire. Bunları arttırdığınız zaman da rahat rahat bakın. Rahat bir oynayış sergileyebiliyorum şu anda. Çünkü Overwatch'un optimizasyonu da çok güzel. Ya kardeşim zaten ne yapacaksın? Al oyna yani. Bu bilgisayarda da ultra'da oynayacak değilsin ya. Ya benim bile 3080'im var kardeşlerim. Ben low'da medium'da oynuyorum. Niye? Çünkü e-spor oyunlarının hepsi stratejik oldu. Gölgeler falan hep kapatılıyor artık. Çünkü rakipleri daha iyi görmek için. Al babacım, canını bastım ben senin. Canını bastım. Arkadaşlar oyun inanılmaz sarıyor. Abim şimdi laf edecek bana. Kamerayı o tuttuğu için. <laughs> Arkadaşlar ya ne tripod Allah aşkına. Biz abimle eskiden hep böyle çekerdik. Aman aman aman.
Abi canladım ben bu çocuğu. Büyük ihtimalle evet bana dalacaklar. Support olduğum için beni düşürmek istiyorlar. Şu anda oyun fena değil. 55'lere düşse bile bir kasma yok. Ciddi anlamda bir takılma ben hiç görmüyorum. Akıcı bir şekilde oynuyoruz. Baksanıza. Evet arkadaşlar, şu an FPS'miz bu bilgisayar için çok çok güzel. Ve en önemli şey, oyuncularla iç içe girdiğiniz zaman çok sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani rahat biçimde burada supportluk vesaire yapabilirsiniz zaten. Baksanıza abi, daha ne istiyorsun yani? Güncel oyun oynuyorsun ya. Allah Allah. Devam edelim bana. Oyun bu arada çok iyi. İnanılmaz tasarlanmış. Çok zevk veriyor. MMO FPS oyunu gibi. Ya bizim takım birazcık sıkıntılı. Al babacığım. Benim canım doluyor. Al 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 al. Aa, yatırdılar beni. Evet, şimdi Valorant'a geçeceğiz kardeşlerim. Fena değil. 1280'e 720 oynuyorsunuz. 1080p oynadığınız zaman ne olur kardeşlerim? Güm! Akşam şom ana haber bültenlerine çıkarsınız. <laughs> Sakın 1080p'de oynamayın. Bu tarz kartlar zaten 1280'e 720 kartlarıdır. 1366 kartlarıdır. Zaten League of Legends'ı da çok rahat oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi Valorant'ta bilgisayarı patlatmaya gidiyoruz arkadaşlar. Puh! Evet kardeşlerim, şu anda çok sevdiğiniz Valorant'tayız ve bu bilgisayarda Valorant oynayacağız. Şu an 1080p düşük ayarlarda oynuyoruz. Tabii ki de birazcık sıkıntı yaşarsanız 60 FPS'leri falan görüyoruz ama çok akıcılık sağlamaz. O yüzden biz şimdi şöyle yapalım çünkü Valorant'ta şimdi kapatmamız lazım arkadaşlar. Şu an 1280'e 720 oldu. FPS'ye girelim. FPS'miz kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi bayağı bir fazla ve akıcı bir şekilde Valorant'ı oynayabiliyorum. Şimdi ne oluyor? 1080p ile 1280 arasındaki fark ya da 1366 görüntü, bulanıklık farkıdır kardeşlerim. Sizin çıplak gözle gördüğünüz. Şimdi tabii ki de benim kameramda siz daha kaliteli göreceksiniz burayı. Ama nedir? Düşüklük oluyor ve ekran kartına düşen yük oranı da yarı yarıya azalıyor. Bakın şu an Valorant'ı 100 FPS'te oynuyoruz. Böyle bir fiyattaki bilgisayar için bayağı iyi arkadaşlar. Bu spreyine tüküreyim. Bu nasıl bir oyun? Counter'a alışmışız ya kardeşlerim. Bu bana uçurtma gibi geliyor. Evet, oyun fena değil. FPS'miz çok çok iyi. Bayağı bayağı iyi. Ve bu bilgisayarda Valorant'ı, LoL oyununu, en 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 önemlisi de kardeşlerim Overwatch'u. Bakın rahat biçimde oynayabiliyorsunuz. Hiçbir kasma yok. Ben tabii ki de arkadaşlar şu an kolsuzum. Dediğim gibi şimdi ekrana bir bakalım. Şimdi mutlaka bu ekran kartında görüntü ayarlarınıza geldiğiniz zaman bakın bilgisayar satın alanlar burayı çok bilmiyor. Geliyor adam diyor ki 144 FPS şey aldım, ekran aldım hertz. Ama diyor eve bir geldim diyor 60. Şimdi bunu gelişmiş görüntü ayarlarından yapacaksın. Ama bizim kartımız 730 olduğundan dolayı 60 Hz'e kadar desteği var. O yüzden bu ne demek? 144 Hz monitör almanıza gerek yok demek. Düşük bütçeli 1366'lı bir monitör alırsınız ve daha güzel bir performans kardeşlerim burada sağlayabilirsiniz ki Valorant gibi bir oyunda da zaten güzel bir performans alıyoruz. Overwatch da öyle. CS'de birazcık kasma olur tabi. 50-60 vesaire.
Aa, arkaladım adamı, çok iyi. Kardeşlerim gördüğünüz gibi böyle ve kasamız da burada. Şu anda ikinci el bilgisayar toplayan çok fazla kardeşimiz var. Tabii ki de kanka bununla oyun da oynayabilirsin. Her şeyi yapabilirsin kardeşim. Allah herkese güzellerini, Allah herkese kardeşlerim böyle bir sistem <laughs> nasip etsin. Biz de zaten kardeşlerim hani bu şu an öğrenci kardeşlerimiz var. Yeni bir oyun kitlesi var. Benim akranlarım da bilecektir. İşte 28-35 yaş aralığındaki abilerimiz, kardeşlerimiz bilecektir ki zahmetsiz rahmet olmuyor. Tabii ki de şu an bu sistemleri kurmak çok çok zor. Ama dediğim gibi bu tarz videoların da... Ya kardeşim dışarıda da şey var ya. Ulan matkabına tüküreyim. Neyse. Arkadaşlar sistemimiz bu şekildeydi. Isı problemi de çok yaşamıyoruz. Valorant oynarım abi, süper olur. Overwatch, League of Legends, Counter gibi oyunları çok rahat bir biçimde kardeşlerim düşük çözünürlükte oynayabilirsiniz. Ne yazık ki YouTube'da bunları çok anlatan kanal yok. O yüzden biz de Fatih Üstün kanalında birlikte bunları anlatacağız. Ve olabildiğince bilgimi, tecrübemi siz değerli kardeşlerime Fatih Üstün kanalında donanım videolarıyla da aktarmayı düşünüyorum. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Herkesten yorum bekliyorum. Hangi bilgisayarı kullanıyorsunuz şu an? Veyahut da alma hedefiniz var mı? Hepinizin yorumlarına yorum bırakacağım. Kalp bırakacağım. Ona göre sizleri çok seviyoruz. Ve donanım serüvenimize de hep birlikte kardeşlerim devam edeceğiz. Direksiyondu, mouse'tu, klavyeydi ve en önemlisi büyük ihtimalle şu an bu hafta kargoyu verdim kardeşim. Gelecek. Bilgisayar çekilişi yapıyorum. Bekle. Bilgisayar alma hemen. Bekle. 25 bin 28 bin liralık bilgisayar çekilişi yapacağız kardeşlerim. Hep birlikte vatana gideceğiz burada. Vlog çekeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bunu unutmayın, tamam mı? Görüşürüz.